Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni görüntülerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Demet Özdemir Pantene Altın Kelebek Ödül Töreni'nden e, fotoğraflarını Instagram hesabında izleyicilerine sundu. Biz o görüntüleri sizler için toparlayıp e, video haline getirip sunuyoruz. Onu da söyleyelim ki Demet Özdemir güzelliğiyle göz kamaştırdı. Buyurup videomu izleyebilirsiniz. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız videoları beğenip ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeni görüntülerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.